Ben 26 gün hiç gözüm açılmadan sorguda kaldım. Benim gibi arkadaşlarımız aylarla ifade edilecek şekilde sorguda kaldılar. Çırılçıplak soyundurulup işkence yapıldı. Gözlerimiz açılmadan tavana asılarak, çarmıha gerilerek, uzuvlarımızdan ceryana verilerek işkenceler gördük. Ama hiçbir uluslararası örgüt bizi aramadı.
Aşktan yana söz duyunca ben hep seni düşünürüm. Uçsuz hayaller boyunca ben hep seni düşünürüm. Ben hep seni düşünürüm.